Atıyorum.
Muz beyni kaldı beyler.
Tehlike.
Communication kursana kardeşim ya.
Oğlum ses duydum, bir dakika dur. Oğlum bir ara ses duydum lan. Son sesi duydum ben bir yerde.
Bizimki zıpladı, bizimki zıpladı.
Yok yok yok. A'da mı adam?
Yok A'da değil de.
Ya yok yok, bizimki zıpladı.
A'dan bir yere zıplama sesini duydum amına koyayım. Ömer sen geri zıplıyorsun değil mi? Kahpe Ömer.
<laughs>
Öldüm amına koyayım. Adam havada esas.
O sağa geçmiş oğlum adam.
Adam sağa geçebilir.
Ya şimdi söylüyorsun.
Ömer abi önüne smoke attı. <laughs> Yakın yakın sandbox'ta. Kafasına çarptı.
Helal oğlum. Bravo.
B gibi adam.